Böyle karadan bunlara dokunamıyoruz. Karadan dokunamayınca böyle suda katamarana binelim dedik. Yani şoförlüğüm de iyi, kendime güveniyorum. İlkinde ne olur ne olmaz diye şoför almıştık. Ama şimdi şoföre ihtiyacımız yok. Oğlumla şoförlüğünü gördüğünüz gibi direksiyon bende. Şoförlüğünü kendim kullanarak katamaranı idare ediyorum. Şimdi kamerayı çevireceğim. Siz de görün. Böyle hemen kenarında otel var. Çok pahalı. Yani bizim şehirde kaldığımız otelin dört katı. Yani burada şehir merkezinde ucuz otelde kalıp taksiyle böyle yerlere gelmek daha iyidir. Çünkü taksi daha ucuzdur. Neyinki böyle ateş pahası oteller. Dağların arasında harika bir göl. İsmi Çamlıbel, Çenlibel Gölü'dür. Gerçekten çok güzeldir. Yani ağaçları da çok yoğundur. Aynı Gecreş'te olduğu gibi. Yani Qubaya gelirken Çamlıbel'e gelip bu katamarana binmeden olmaz. Herkese Quba'dan, Çamlıbel'den selamlar, sevgiler, saygılar.